Birbirinden güzel desenlerle bazen video çekmekte çok zorlanıyoruz. Yine en çok tercih edilen Zen üç yüz yetmiş bir serisinin gri gümüşü. Yerde görmüş olduğunuz yüz altmışa iki otuz dört metrekaresi. Hemen yolluğunu gösteriyorum sizlere. yüzde üç yüz ölçüde yolluğunu açtım şu anda. Özel ölçü siparişlerinizde sıfırdan üretim yapılır. Sizin vermiş olduğunuz ölçülere göre model tekrar çiziliyor ve üretime giriyor. Deri taban halılardaki e, teslimat süremiz on on beş gün arası kızlar, bilginiz olsun. Fabrikada zaten üretimi bir hafta on gün gibi sürüyor. yüz yirmiye yüz seksen ölçüde ovalini görüyorsunuz şu an elimde. Şöyle biraz gergin tutayım, model net bir şekilde görünsün. Her ortamınızda kullanabileceğiniz inanılmaz şık duran bir halı modeli. Deri taban halıları çamaşır makinesinde yıkayabilirsiniz. E, kokma kesinlikle yapmaz ve kayma yapmama türünde en başarılı halı türü diyebilirim sizlere. Elimde görmüş olduğunuzda yüz yirmiye yüz yirmi ölçüde yuvarlağı şöyle tutarsam daha net belli olacak. Yakın dokusunu da göstermek istiyorum ben deri tabanın sizlere. Şöyle Muhammed bir yakınlaşalım. Parlak bir yapısı var, tay tüyü. Ee, üzeri baskı zaten. Kullanmış olduğumuz boya kalitesi, kumaş kalitesi, taban kalitesi birinci kalite işçilikle ve birinci kalite malzemeyle üretilmekte. Fabrika satış mağazamız İstanbul Maltepe'de, yakınsanız buraya gelebilirsiniz. Değilse tüm dünyaya kargo ile ürün gönderimi sağlıyoruz. sıfır beş yüz otuz dört altı yüz altmış sekiz yirmi sıfır beş WhatsApp numaramız. Keyifli alışverişler.